Merhaba arkadaşlar, karışımlar konumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sırada çözeltilerde molar derişime başlıyoruz. Molar derişimi yani molariteyi göreceğiz arkadaşlar. Evet, önce molarite ne demekmiş bir bakalım. 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısına biz ne diyeceğiz? Molarite diyeceğiz arkadaşlar. Formülümüzde mol bölü litre olarak bilinecek. Eğer bize sorularda molü vermiyorsa o da N eşittir M bölü MA'dan bulunuyor. M dediğimiz kütle, MA ise mol kütlesi olarak bilinir. Peki birinci sorumuza başlayalım. 8 gram bakır 2 sülfatın su ile hazırlanan 500 ml çözeltisinin molar derişimi kaçtır diye sormuşuz. Peki bize ne vermiş soruda önce? Gram. Biz gramdan kimi bulmak zorundayız formüldeki? N'imizi bulmak zorundayız. Önce N ile başlayalım. N bölü MA'da. Kütlem ne kadar? 8. MA'sının verilmiş bize parantez içinde 160. Buradan molümüz ne geliyor? 1 bölü 20. Yani o da 0,05 moldür diyeceğiz. Peki geldim. 500 mililitre. Peki bize ne lazım soruda? Litre. O zaman 500 mililitreyi de 1000'e böldüğümüz zaman arkadaşlar litreye çevirmiş olacağız. 0,5 litredir. Şimdi hepsini bulduğumuza göre formüle geçiş yapıyoruz artık. Molarite eşittir M bölü V'den. Molümüz 0,05. Litremiz de 0,5. Buradan karşımıza molarite 0,1 molar olarak karşımıza gelir deriz. Bir diğer sorumuza bakalım. 100 mililitre 2 molar etanol çözeltisinde kaç gram etanol çözünmüştür diye soruyor. Şimdi bize gramı soruyor. Bu sefer de molariteyi vermişiz. O zaman önce molarite ile başlayalım. Molarite eşittir N bölü V yaptığımız zaman 2 eşittir. V'de 100 milim. 100 milimi de bir çevirelim. 1000'e böldüğümüz zaman arkadaşlar 0,1 litre mi olacak? O zaman N bölü 0,1. N buradan ne geliyor? 0,2 mol. Peki gram istemişti. Gram N eşittir M bölü MA'da. Formülümüzden yerine koyarsak molümüzün MA'mız ne kadar? MA'yı hesaplayalım. C2H5OH'ı hesaplayalım bir bakalım, hazır verilmemiş. Karbondan 2 tane var. 2 çarpı karbon MA'sı 12 artı hidrojenden 6 tane var. MA'sı 1 artı oksijenden de 1 tane var. MA'sı 16. Burası 24, 30, 46 yapar arkadaşlar. Şuraya 46'yı koyduğumuz zaman 2 ile çarparsak 92, o da 9,2 gram yapar deriz.
500 mililitrelik magnezyum fosfat çözeltisinde magnezyum iyon sayısının 0,3 molmuş. Buna göre bu çözeltinin derişimi kaç molardır diye sormuşuz. Bize kimi vermiş bu sefer? İyon sayısını vermiş. O zaman biz bu çözeltiyi bir iyonlarını ayrıştıralım. Magnezyum fosfatı iyonlarını ayrıştırırsak 3 tane magnezyum artı, şuraya da aquamızı yazalım, 2 tane fosfat karşımıza gelecek arkadaşlar. Peki kiminle ilgili bilgi varsa hemen onun altına yazalım. Magnezyumla ilgili ne kadar mol olduğunu söylemiş? 0,3 mol olduğunu söylemiş. Peki bize çözeltiyi soruyor. Katsayılardan geçiş yapacağız. 3'e 0,3 mol ise 1'e 0,1 moldür. Peki molümüzü bulduk. Litremiz hazır. Litremizi de çevirelim hemen 500 milimi. 1000'e böldüğümüz zaman 0,5 litredir. Şimdi biz formülümüze gidiyoruz. N bölü V'den molümüz 0,1, litremiz de 0,5. Cevap bize 0,2 molar olarak karşımıza gelir. Evet, bir diğer sorumuz. 19,5 gram Zn metalinin tamamen tepkimeye girmesi için 500 ml HCl çözeltisi denklemine göre kullanılmıştır demişiz. Çözeltideki HCl derişimi kaç molardır diye soruyor. Şimdi benim çözeltide HCl'ye geçiş yapabilmem için kiminle ilgili bilgi vermişse önce onu kullanmam gerekiyor. Yani Zn'yi. Peki molariteyi bulmam için molaritenin formülü M bölü V'di. O zaman önce benim molü bulmam gerekiyor. Peki Zn ile başlıyorum bu durumda. Zn'nin N eşittir M bölü MA'dan bir molünü bulalım. Kütlesini vermiş ne kadar? 19,5 gram. Peki MA'sı ne kadar? 65. 3 kere var yani 0,3 moldür deriz Zn'nin molüne. Şimdi arkadaşlar şuraya 0,3 mol yazdığımız zaman katsayıdan geçiş yapacağız. 1'e 0,3 mol ise 2'ye 0,6 moldür deriz. Peki molariteyi sormuştu bize. O zaman molaritemizin formülü N bölü V'ydi. Molü 0,6 bulduk. Bölü. Peki litrem ne kadar verilmiş soruda? 500 mililitre. Peki 500 mililitreyi de hemen litreye çevirelim. 1000'e bölersek bunu da 0,5 litre yapar. Yerine koyarsak 0,5'i 6 bölü 5'ten o da 1,2 molarite yapmış olur sorduğu HCl. Geldik 5. sorumuza.
0,1 mol alüminyum sülfat tuzunun sulu çözeltisindeki anyon katyon derişimi grafikteki gibidir. Buna göre çözeltinin hacmi kaç milimdir diye soruluyor bize. Peki baktığımız zaman bize neyi vermiş iyonların? Molaritesini vermiş, çözeltiyi istiyor. O zaman bir çözelti iyonlarını ayrıştıralım. Bir çözeltinin molaritesini iyonlarından bulmuş olalım. 2 tane alüminyum artı 3 tane de neyimiz var? Sülfatımız var. Peki hemen verdiği iyonlara bir bakalım. Alüminyumu kaç vermiş? 0,4 molar. Peki sülfatı kaç vermiş bize? 0,6 molar. Baktığınız zaman 0,2 kat. Buradan da 0,2 kat geliyor. O zaman 2'ye 0,4 molarsa, 3'e 0,6 molarsa, 1'e 0,2 katından 0,2 molar olduğunu bulmuş olduk. Şimdi nereye geçiş yapıyoruz? Formülümüze. Molarite eşittir N bölü V. Peki molaritesini ne kadar bulduk? 0,2. Molünü ne kadar vermiş? 0,1. Buradan V'yi bulacağız. V'yi çekersek arkadaşlar oradan 0,1 bölü 0,2, yani 1 bölü 2'den 0,5 litre buluruz ama biz formülümüzde litreydi. Peki bizden ne istemişti? Mililitre istemişti. O zaman 0,5 çarpı 1000'den o da ne yapar? 500 mililitre yapar deriz. <coughs> Geldik bir diğer sorumuza. 9,5 gram XCl2 katısının suda çözünmesiyle hazırlanan 100 milim çözeltide klor iyonları derişimi 2 molarmış. Buna göre X'in atom kütlesi ne kadardır diye soruyor. Atom kütlesi hangi formülde? M bölü MA. Yani benim nereye gitmem lazım önce? Mole gitmem lazım ki MA'yı bulalım. Peki gramını vermiş çünkü. Mole de kimin sayesinde gideceğiz? Şurada klor iyonların derişiminin kaç molar olduğunu vermiş bize? 2 molar. O zaman önce biz bu çözelti iyonlarına bir ayrıştıralım. Ayrıştırdığımız zaman bir tane X ve iki tane klor şeklinde karşımıza gelecek. Peki klorlar için bana kaç molar olduğunu söylemiş? 2 molar. Katsayıdan geçiş yapıyorum. 2'ye 2 molarsa 1'e 1 molardır çözeltim derim. Peki 100 milimi de bir çevirelim litremize. 1000'e bölersek bu da 0,1 litre midir? Şimdi formüle geçiş yapıyoruz. Molarite eşittir N bölü V. Molünün molaritesini ne buldum? 1. Peki litresini ne buldum? 0,1. Buradan molümüz ne geldi? 0,1 mol geldi. Şimdi istediği ifadeye geçiş yapabiliriz. M bölü MA. Molümüzü bulduk 0,1. Kütlemizi sorunun başında vermiş bize 9,5.
O zaman yerine koyalım. Toplam MA'yı bir bulmuş olalım. Toplam MA buradan kaç geliyor? 95. Peki bize kimi sormuştu MA olarak? X'in atom kütlesini. O zaman klorlarımızı çıkartmamız lazım. Yani bileşiğimiz ne? XCl2. O zaman X'in MA'sını bilmiyorum. Cl 2 tane, Cl'nin MA'sı 35,5. Bunun toplamı kaça eşitmiş? 95. Peki X buradan ne gelir? 71'i çıkartırsak 24 MA'sı gelmiş olur. Geldik 7. sorumuza. Kalsiyum karbonatı HCl ile tepkimeye sokmuşuz. Tepkimesine göre 4 molar 200 ml HCl çözeltisi en çok kaç gram kalsiyum karbonat ile tepkimeye girer demiş. Yine kalsiyum karbonatın nesini soruyor bana arkadaşlar? Gramını. O zaman benim grama gidebilmem için MA'sı verilmiş. Ne bulmam lazım? Mol. Peki molü de nereden bulacağım? Molarite eşittir N bölü V'den bulacağız. Peki kiminle ilgili molarite ifadesi verilmiş? HCl asidimizle ilgili. O zaman yerine koyarsak, şunu HCl için yaparsak arkadaşlar. Şurası da N bölü 200 mililitreyi de böldük mü bine? 0,2 litre. Şurası da 0,2. O zaman buradan molümüz ne geldi? 0,8 mol. Ama kimin molü bu? HCl'imizin molü. Peki HCl'yi hemen altına yazalım tepkimede. Şurası 0,8 mol olursa katsayıdan geçiş yapacağım. 2'ye 0,8 mol ise kalsiyum karbonat soruluyor. 1'e ne olur bu durumda? 0,4 mol olmuş olur. Evet, molünü bulduk. Formüle geçiş yapabiliriz artık. Molümüz ne kadar? 0,4. M bölü MA'sına kadar kalsiyum karbonatın 100. Buradan kütlemiz ne geldi? 40 gram gelmiş oldu arkadaşlar. pH da sorulabilir. Peki pH kiminle ilişkiliydi arkadaşlar? H iyon derişimi ile ilişkiliydi. Yani derişim dediğime göre yine ben nereye gidiyorum? Molarite eşittir N bölü V'ye gidiyorum. Peki o zaman önce çözeltimizin molaritesini bir bulursak. Molarite eşittir N bölü V'den. Molümüz ne? 0,1. Litresi 2. Buradan 1 bölü 20'den 0,05 molar gelir. Kim ama bu? H2SO4. Peki H2SO4'ü iyonlarını ayrıştırırsak 2 tane H artı SO4 mu karşımıza gelecek? Peki hemen altına bulduğumuz ifadeyi yazalım. Kimi bulmuştuk biz burada? H2SO4'ü kaç molar bulduk? 0,05 molar bulduk. Hemen katsayıdan 1'e 0,05 ise 2'ye ne olur bu? 0,1 molar olmuş olur. Peki H iyon derişimlerimiz 0,1 yani 10 üzeri eksi 1 molar mı? O zaman buradan pH'ımız ne gelir? 1 gelmiş olur. Hani artılısını alıyorduk ya.
Evet. Geldik bir diğer sorumuza. Suda iyi çözünen 60 gram XBR3 tuzunun 400 mililitrelik sulu çözeltisi hazırlanıyor. Çözeltide brom iyonlarının derişimi 1,5 molar ise X'in mol kütlesi kaçtır diye soruluyor. X'in mol kütlesi dediği ifade M bölü MA mıydı? Peki bana buradan MA soruluyor. MA'yı bulabilmem için molü bulmam lazım arkadaşlar. Peki mole de kimin sayesinden gideceğiz? Molarite eşittir M bölü V, yani molariteden gideceğiz. Kiminle ilgili molar ifadesi kullanılmış? İyon derişimi. O zaman önce bir çözeltiyi iyonlarını ayrıştıralım tuzumuzu. Buradan X artı 3 aqua artı 3 tane brom mu gelecek iyon olarak? Peki bromların molaritesini soruda kaç vermiş bize? 1,5 molar. Şunun altına 1,5 molar yazdığımız zaman 3'e 1,5 molarsa çözeltiye geçiş yapıyorum. 1'e 0,5 molardır deriz. Peki 400 milim, hemen onu da şurada litreye çeviriyorum. Bu da 0,4 litre midir? Molaritem elimde, litrem de elimde. Geçiş yapıyoruz. Neye? Molarite eşittir M bölü V'ye. Molaritem 0,5 geldi. Litrem 0,4 geldi. Bu 20 bölü 100'den 1 bölü 5 yani 0,2 mol yaptı. Devam edelim. Şimdi de N eşittir <coughs> M bölü MA'ya geçiş yapıyoruz. Molümüz 0,2. Peki kütlem ne kadar soruda? Ne kadar verilmiş? 60. Buradan toplam MA'yı bulacağız arkadaşlar. 600'de 2'ye bölersek toplam MA ne gelir karşımıza? 300 gram gelir. Peki şimdi yerine koyarsak çözeltimizde bize x'i soruyor. X'i bilmiyorum. Peki 3 tane brom var. Bromlar ne kadarmış? 80. Buradan da 300'e eşitlersek x buradan ne gelir? 300'den 240 çıkarsa 60 gram gelir MA'sı deriz.